Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir kürle merhaba demiş olacağım. Aslına bakarsanız ilk videom olacak bu ama size yoğurt ve kimyondan oluşan bir kürden bahsediyor olacağım. Daha sonrasında bütün detayları anlatacağım ama kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim diyorum ve hemen konuya giriyorum. Şişkinlik, kabız, gaz ağrısı veya işte gazdan dolayı oluşan o sıkıntılı durumları ortadan kaldıran muhteşem bir kürden bahsediyorum ben size. Nasıl yapılacağını birazdan göstereceğim. Hatta başlıyorum. Malzemelerimiz biraz önce bahsettiğim gibi yoğurdumuz, yanında kimyonumuz, toz kimyon ve birçok yerde her ikisini kullanıyorlar. İkisini kullanıyorlar daha doğrusu ama ben biraz da limon ekliyorum içerisine. Nasıl oluyor? Bahsettiğim gibi bir kase yoğurdumu ben bunun içerisinde yapıyor olayım. Yoğurdumun içerisine bir çay kaşığı kadar kimyon koyuyor olacağım. Biraz daha ekleyeyim. Biraz az geldi. Bu karışımı günde bir defa iyice karıştırayım tabii. Tükettiğiniz takdirde biraz önce bahsettiğim gibi kabızlık, şişkinlik, gaz sancısı problemlerinizi ortadan kaldırdığını söyleyebilirim. Ha bunun yanı sıra zayıflamak isteyenler için yağ yakıcı özelliği olduğu için kimyonun özellikle tükettiğinizde ciddi bir yağ yakımı ve zayıflama sağlıyor olacak. İyice bu şekilde karıştırıyorsunuz. Günde bir defa dediğim gibi tüketebilirsiniz. Bazıları aç karnına veya akşamları yine aç karnına tüketin diyorlar ama ben gün içerisinde öğle saatlerinde tüketmeyi seviyorum. Kendi adıma bu. Böyle güzel bir kıvama geldi. Mama <laughs> kıvamına geldi. Şöyle güzelce. Ha bu arada mide sıkıntıları, mide şikayetleri olan arkadaşlarımızın kullanmadan önce dikkat etmeleri gerekiyor. Ciddi sıkıntılar yaratabilir kimyon. Bu yüzden çok da önermiyorum mide problemi olanlara. Ama onun haricindeki arkadaşlarımız için, sıkıntı çeken arkadaşlarımız için bu kıvamı muhakkak denemelerini öneriyorum. Çok da iyi geleceğini düşünüyorum. Kanalımı izler, abone olursanız, beğenir ve yorum da yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda çok daha farklı şikayetlerle ilgili kürlerden devam ediyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.